Özellikle özellikle şu andaki piyasada e, rövanşta olan rövanşta olan e, bir artı bir dairelerin daha çok e, şey yapılıyor, e, tutuluyor. Çünkü neden? E, gerçekten im- insanların imkanları çok kısıtlı olduğu için bununla ilgili vatandaş zorlanıyor. Haklı olarak küçük de olsa yani bir artı bir e, daireler tercih ediliyor. Bugün üç artı bir dairenin maliyeti nereden baksan dört beş bin lira civarındadır. Yani müteahhitleri de bu konuda e, düşünmek lazım. Bununla ilgili e, vatandaş bugün beş milyona maliyetli bir daire altı milyonda satacak ki o işin altından e, çıkması lazım. Bugün neden e, diyeceksin ki bir milyon böyle bir e, apaki bir para kazanılır mı diye sorarsan o bir milyon lira bir dairede üç senede kazanıyor. Bir, e, yani yapılan müteahhitlerin çalışmalar otuz altı aylık bir e, kontrat yapıyor e, arsa sahibine otuz altı ay içerisinde bitirmek zorunda. altı altı buçuk milyon civarında e, satılıyor. Ama herkesin, herkesin o imkanları olmadığından dolayı tercih, tercihler insanların böyle kenar mahallelerindeki iki artı üç artı bir, e, işte ne bileyim kırk elli yıllık bir dairelerin biraz daha piyasada hareketlenme olduğunu gözlemliyoruz. Piyasada bugün iki milyon lirayla dört milyon arasındaki rakamlar dönüyor. Yani bu da orta direk, orta direk tabir ettiğimiz insanların alabilecek e, bir e, gayrimenkuller. Özellikle yatırımcılar bir artı bir arıyor. Neden? Öğrencilerin, öğrencilerin e, çok rahat barınabileceği bir yer olduğu için özellikle öğrenci ve memurlar için, tek kişi memurlar için bir artı birler. Ama aile, aile olunca bir artı bir çok zor. üç kişi, dört kişi de üç artı bir sıfır daire değil de iki artı bir, iki artı bir doksan yüz metrekarelik bir yerde yani e, barınmak zorunda. O da yani otuz kırk elli yıllık dairelerin altına ancak çıkabiliyor. Çünkü bugün bir iki artı bir dairenin maliyeti yani e, telaffuz etmek istemiyorum. Yanlış bir bilgi vere alttan çıkamıyor. Mal sahibi de diyor ki kusura bakma sen bugüne kadar, bugüne kadar bir daire sahibi olamamışsan ben bugün üç milyon lira bir daire verip de ben sana kalkıp da üç milyonluk daire sekiz on milyon kira veremem.
Tabii ne yapıyor? Yüksek bir rakamlarda bugün on beş ile yirmi arasında bunlar gidip geliyor. bir artı bir ile rövanşta olduğu gibi bunlar bir kere öğrenci ve bekarlar için. Ama yani iki artı bir özellikle üç artı birlere girmek istemiyor artık. üç artı birin e, tutacak olan kişinin e, en azından seksen yüz bin lira geliri olacak ki onlar oraya gidecek. Yani eski eski binalar binalarda daha çok insanların talepleri var. Kenar mahallelerdeki talepler var. Orada da yerler bulunmuyor. Çünkü kenar mahalledeki yerlerin gerçekten yani çok eski olduğu için bir de bakımsız olduğu için herkesin rahat edebileceği, rahat edebileceği bir e, şey değil, evler değil. Onun için yani en çok az önce anlattığım gibi iki milyon lira dört milyon arasındaki satışlar olduğu gibi bugün vatandaşın sekiz ile on beş bin arasındaki yerleri nerede bulabilirse, artık kenar mahallede olur, ne bileyim e, merkezi yerlerde girinci, giriş kat olur, birinci kat olur, ne bileyim artık yani çok bakımsız bir evleri bunların. Ama bugün göze batan çok güzel bir şekilde ben evde oturayım dediği zaman ortalama ortalama Samsun'daki kiraların fiyatları yirmi yirmi beş bin lira arasındadır. Yani ben otuz kırk elli bin lira hiç konuşmak istemiyorum. iki üç bin lirayı da konuşmak istemiyorum. Ortalama yirmi yirmi beş bin lira e, kiralar. Kenar mahalleler, ha, kenar mahallelerde bugün yani sekiz on bin on iki bin civarında e, evler bulunuyor ama e, tabii onlarda da e, yeterli değil.